Atlas Kolejimizin güzide öğrencileri, bugünkü dersimizde de kök bilgisinden bahsetmiştik sizlere. Daha sonra ortak kök, sesleş ve kökteş sözcüklerden bahsettik. Bu dersimizde de örnekler üzerinde bu konularla ilgili yoğunlaşacağız. Birinci genel bir soru yazdık. Aşağıdakilerden hangisi kökünün türüne göre farklıdır diye ayrı ayrı sorular yazmadım. Bu sorular üzerinde A, B, C, D, E şeklinde biraz yoğunlaşalım. Soru kalıbına çok gerek yok. Örnekler üzerine biraz yoğunlaşmak istedim. Evet, sorumuz şu. Aşağıdakilerden hangisi kökünün türüne göre farklıdır? Değerli arkadaşlar, kökteş demiyorum. Normal isim kökü ve fiil köküyle alakalı sorularda soru kalıbımız bu. Kökünün türüne göre farklıdır veya yüklem köküne göre farklıdır veya yüklem kökünün türüne göre farklıdır diye bizlere sorular geliyor. Yani bize kök kavramı ile ilgili kökünün türüne göre farklıdır derse ya da yüklem köküne göre farklıdır derse veya yüklem kökünün türüne göre farklıdır derse yapacağımız faaliyet, cevaplarda arayacağımız şey bunun isim kökü mü fiil kökü mü olduğunu bulmak. Yani dördü isimdir, biri fiildir veya dördü fiildir, biri isimdir. Evet, bu soruda, evet bu şıklarda daha doğrusu özledim, önemli, havladı, yaşadı ve çevrede sözcüklerini biz örnek olarak vermişiz. A şıkkındaki özledim sözcüğünün kökü özledim dediğim zaman arkadaşlar kökü özdür. Öğrencilerimizin çoğu buna özlemek dedi aslında. Biz kimi özleriz? Öz olanı özleriz, yakın olanı özleriz. Onun için bunun kökü özdür, yani isim köküdür. Önemli sözcüğünün kökü önden gelir. Önmek olmaz. Öğrencilerimizin çoğu buna önem diyor. Hayır arkadaşlar, bunun kökü öndür. Neden? Birden fazla işim var. En önde olan önemlidir. Onun için bunun kökü de önden gelir. Yani isim köküdür diyoruz. Havladı ve meyledi sözcükler yansıma köklü sözcüklerdir. Yansımaların kökü biliyorsunuz isimdir. Bunun kökünü de biz ne diyoruz değerli arkadaşlar? Hav diyoruz. Öğrencilerimizin çoğu sınav sorularında ya da testlerde havlamak diye fiil diyorlar ve yanılıyorlar. Hayır, bunun kökü havdır ve nedir? Arkadaşlar isim köküdür. Yaşadı, bir insanın yaşaması için yaşının olması lazım değil mi? Yaştan yaşanır. Yaş burada ne köküdür? İsim köküdür. Cevabımız ne olur? E olur. Tabi öğrencilerimizin çoğu çevrede sözcüğün köküne de çevre diyorlar. Hayır değerli arkadaşlar. Çevre sözcüğünün kökü çevirmekten geliyor. Çevirmek sözcüğü AE ekini aldığı zaman buradaki i düşüyor. Çevirmekten çevre oluyor. Çevirmek sözcüğü orijinali nedir? Fiil köküdür. Yani bunun cevabı da E'dir değerli arkadaşlar.
Bir diğer örnek grubumuzda yeşerdi sözcüğü var. Bunun kökü yeşilden geliyor. Patladı sözcüğü yansıma kök, pattan geliyor. Bunun kökü uzaklarda az gittim, uz gittim diyorum. Uzdan geliyor. Doğuda sözcüğü doğmaktan geliyor. Günlerde sözcüğü günde geliyor. O zaman yeşil ne köküdür? İsim kök. O zaman şu isim köktür. Patladı pattan geliyor. Yani patmak olmaz, isim kök. Uzmak olmaz, isim kök. Doğmaktan doğu, batmaktan batı. Doğmak ne oldu? Fiil kök. Günmek olmaz, isim. Cevabımız Diyarbakır diyoruz. Değil mi Yağmur? Ne diyoruz buna? Diyarbakır diyoruz. Cemre, sen ne diyorsun? Sen de Diyarbakır diyorsun. Evet. Mustafa? Evet, öbür Mustafa. 11 sayısalları. 11 sayısallar nerede arkadaşlar? Evet, cevap istiyorum. Evet, evet Esma. Esma sen de D dedin. Devam ediyorum. Evet, bu soruyu kime soracağım? Emre sana soruyorum. Dikkat ediyorsun. Yine hangisi kökünün türüne göre farklıdır? Güzel bir soru arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bekledi dediğimiz zaman bekledi sözcüğün kökü bekten gelir. Şaşıracaksınız, ha hocam bek olur mu diyorsunuz bana şu an, değil mi? Evet. Futbolda ne var? Sağ bek ve sol bek, değil mi? Sağda duran ve solda duran. O zaman sağ bek dediğimiz zaman sağda kalandır. Bek burada nedir? İsim köküdür. Bunun kökü, gördüm sözcüğün kökü görmek, fiil kök. Okuttum sözcüğün kökü okumak, fiil kök. Sevmek, fiil kök. Uçakta sözcüğüne de uçak diyen arkadaşlarımız var. Uçağın uçması için uçması lazım değil mi? O zaman bu nedir? Bu nedir? Uçmaktan uçak buraya da diyeceğiz. Yani bu da fiil köktür diyoruz. Evet. Gülmen anladın mı burayı? Evet anladın. Esma? Evet, doğru cevap verdin. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Diğer sorumuza. Evet, 12. sınıflarından Gizem, Ecem, Damla bu soruyu takip ediyorsunuz. Evet, Uğur, Tamer takip ediyoruz bu soruyu. Evet. Durağan sözcüğü arkadaşlar yine hangisi kökünün türüne göre farklıdır demiş. Burada ne yapıyoruz? Yine köküne bakıyoruz. Durağında durmak, evet, fiil kök. Yakmak, fiil kök. Kaçmak, fiil kök. Boğmak, fiil kök. O zaman dördüne biz ne diyoruz? Fiil kökü diyoruz değerli arkadaşlar. Diyarbakır şıkkı çoğaldı. Nereden gelir? Çoktan gelir. Çokmak olmaz. Çoktan çoğalmaktır. Yumuşak G olmuştur. O zaman bu ne köküdür? İsim köküdür diyoruz. Evet.
Son şıkkımıza geldiğimiz zaman, buradaki maddelere geldiğimiz zaman yine hangisi kökünün türüne göre farklıdır diye bir soru gelmiş. Güzel soru, güzel şıklar arkadaşlar. Baktığımız zaman A'da yanak sözcüğünün kökünü herkes yanak diyor. Hayır, yanak sözcüğünün kökü değerli arkadaşlar yanak değil. Nereden geliyor? Yandan geliyor. Bakın yandan ne oluyor? Yanak oluyor. O zaman bu ne kökü? Yan isim kökü. Gözledi sözcüğünün kökü, öğrenciler gözlemek diyor. Hayır. Göz. Bildiğimiz gözden gözlüyorsun. O zaman nedir? Göz burada ne köküdür? İsim köküdür. Bitki sözcüğünün kökü değerli arkadaşlar neyden gelir? Bitki değildir. Bitmektir. Yerden çıktığı için buna biz ne diyoruz? Bitmek diyoruz. Çıkması anlamında ne köküdür? Fiil köküdür. Başlamış sözcüğüne de öğrencilerimizin çoğu başlamak diyorlar. Hayır, bunun kökü ne? Baş. Nereden başlarsın? Baştan başlarsın. Ne kökü? İsim kökü. Azaldı. Yine azalmak değil. Azdan azalmak. O zaman az, çok gibi sözcükler burada nedir? Yine isim köküdür. Şimdi burada değerli arkadaşlar dikkat edeceğimiz husus şu. Neden bunları A'dan Z'ye biz inceledik? Soruda diyor ki köke göre sorarsa biz kökü iyi bulmamız lazım. Mesela şu soruda buna yanak deseniz tamam yine doğru cevabı buluyorsunuz. Ama buna gözlemek deseniz fiil olur. Bu bitki deseniz isim olur. Buna başlamak deseniz fiil olur. Buna azalmak deseniz fiil olur ve cevabı bulamazsınız. Onun için bir sözcüğün, tekrar ediyorum, kökünü bulurken o sözcüğün köküyle bütünü arasında bir anlam ilgisinin olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda tamam kökü bulmayla alakalı bir şeyler edindik. Fakat yapım eki çekim eki geldiği zaman bize ya da hangisi isimden isim yapmıştır, hangisi isimden fiil yapmıştır dediğimiz zaman kökü doğru bulamadığınız zaman soruları da doğru çözemeyeceğinizi anlamış olmanız gerekiyor benim değerli, kıymetli öğrencilerim. Bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Değerli.